Bu video tarihin arka sokaklarının katkılarıyla hazırlandı. Kendisi YouTube'da tarih içerikleri üretmekte. Siz de boş boş videolardan sıkıldıysanız bu kalite kokan kanala göz atabilirsiniz. Bana ve dostuma göstereceğiniz destekten dolayı şimdiden teşekkür ederim. Bu videomda Türk ordusunun Ağustos ayı içerisinde kazandığı büyük zaferleri derledim. Malazgirt Zaferi. Malazgirt yirmi altı Ağustos bin yetmiş birde Muş'ta bulunan Malazgirt Ovası'nda Selçuklu Sultanı Alparslan ve Doğu Roma İmparatoru Romen Diyojen arasında gerçekleşen Anadolu'nun Türklere yeni yurt olmasını sağlayan bir meydan savaşıydı. Alparslan yirmi altı Ağustos Cuma günü ordusuyla namaz kılıp dua ettikten sonra beyaz kefene benzeyen bir elbise giyerek askerlerine "Şehit olursam bu beyaz elbise kefenim olsun. O zaman ruhum göklere çıkacaktır. Benden sonra oğlum Melikşah'ı tahta çıkarın ve ona bağlı kalın. Zaferi kazanırsak istikbal bizimdir." Bu şekilde askerlerini yüreklendiren Alparslan, Cuma namazından hemen sonra ilk çarpışmayı başlattı. Farklı bir strateji izleyen Alparslan, askerlerini hilal şeklinde dizerek düşmanın üzerine hücum etti. Diyojen, Sultan Alparslan'ın uyguladığı hilal taktiği karşısında daha fazla duramayarak ağır kayıplar alan ordusunu geri çekmek zorunda kaldı. Darbe aldıkça zayıflayan Roma ordusu gruplar halinde savaş meydanını terk etmeye başladı. Bunun üzerine Diyojen daha fazla dayanamayıp yenilgiyi kabul etti ve askerleriyle birlikte yaralı vaziyette esir alındı. Böylece elde edilen bu zaferle Türklere Anadolu'nun kapıları açılmış oldu. Otlukbeli Zaferi. Ağustos ayında bir önemli zafer de on bir Ağustos bin dört yüz yetmiş üçte Otlukbeli'nde. Devrin en büyük iki Türk İmparatorluğu'nun ordusuyla iki büyük hükümdarının karşı karşıya geldiği Otlukbeli Savaşı sonrasında kazanılan zaferdi. Otlukbeli Savaşı Anadolu'da Erzincan'ın Tercan Ovası'nda Otlukbeli denilen yerde Osmanlı Padişahı Fatih Sultan Mehmet'in komuta ettiği Osmanlı ordusuyla Akkoyunlu İmparatoru Uzun Hasan'ın komuta ettiği Akkoyunlu ordusu arasında yapıldı.
Kazanılan zaferle bin beş yüz on dört yılında Şah İsmail ile Yavuz Sultan Selim'in yapacakları Çaldıran Savaşı'na kadar doğudan gelen tehlikeler engellendi. Böylece Osmanlılar bu kırk yılı doğuya karşı rahat ve huzur içinde geçirirken Batı'da, Avrupa'da da istedikleri gibi davranabilmişlerdi. Çaldıran Zaferi. Van'ın doksan kilometre kuzeydoğusundaki Çaldıran Ovası'nda yirmi üç Ağustos bin beş yüz on dörtte yapılan ve her ikisi de Türk olan Osmanlı ve Safevi devletleri arasındaki Çaldıran Savaşı döneminde Osmanlı Devleti'nin kaderini tayin eden bir savaş olarak kabul edildi. Anadolu Birliği yolunda atılmış önemli bir hamle olan bu savaş, Türk askeri ve Türk komutanının kahramanlık, üstün zeka ve cesaret eseri olan büyük bir zaferle sonuçlandı. Mercidabık Zaferi. İki yıl sonra Ağustos'ta yeni bir zaferin daha temeli atıldı. yirmi dört Ağustos bin beş yüz on altıda Yavuz Sultan Selim'in başında olduğu Osmanlı Devleti ile Memlük Devleti arasında Halep şehrinin kuzeyinde gerçekleşen Mercidabık Savaşı'nda büyük bir zafer kazanıldı. Mercidabık'ta kazanılan zafer Osmanlı Devleti'ne dini, siyasi, askeri, iktisadi pek çok faydalar sağladı. Hilafetin Osmanlı Hanedanı'na geçme yolu açıldı. Doğuda Osmanlı Devleti'nin son rakibi Mısır Memlük Devleti ortadan kaldırılma safhasına getirildi. Suriye, Lübnan ve Filistin Osmanlı hakimiyetine girerken Mısır ve Arabistan Yarımadası yolu açıldı. Güneydoğu Anadolu'nun zapt edilmesiyle de Anadolu Türk Birliği tamamlandı. Belgrad'ın fethi. Ağustos ayı ayrıca önemli fetihlere de şahit oldu. Orta Avrupa'nın bel kemiği durumundaki Belgrad, Sırplara ait iken Türklere karşı savunulmadığı için Macarlara terk edilmişti. İkinci Murad'ın ve Fatih Sultan Mehmet'in ayrı ayrı gerçekleştirdikleri iki kuşatmadan da kurtulabilen Belgrad, bin beş yüz yirmi bir yılında Kanuni'ye boyun eğdi. Belgrad'ın fethi, Türklerin artık Orta Avrupa'ya açıldığını gösterdiği için Avrupa'da büyük yankı uyandırdı. Belgrad bu tarihten itibaren Avrupa seferlerinde en önemli üs konumunda oldu ve Darül Cihat adını aldı. Mohaç Zaferi.
Bundan tam beş yıl sonra yirmi dokuz Ağustos bin beş yüz yirmi altıda tarihin sayfalarına yeni bir zafer daha eklendi. Osmanlı Devleti'nin onuncu padişahı birinci Süleyman'ın başkomutan olduğu Osmanlı ordusuyla Macaristan Kralı ikinci Lajos komutasındaki Macar ordusu arasında bugüne kadar yapılmış en büyük savaş olan Mohaç Savaşı gerçekleşti. Osmanlı ordusu Kanuni Sultan Süleyman'ın emir ve komutasında birliklerini Macaristan'a doğru yöneltti. İki ordu Mohaç meydanında karşı karşıya geldi ve savaşı iki saat gibi kısa bir sürede Osmanlı ordusu kazandı. Ayrıca Macaristan'ın başkenti Budapeşte ele geçirildi ve Macaristan Osmanlı Devleti'ne bağımlı bir krallık haline geldi. Kıbrıs'ın fethi. Kıbrıs'ın fethi de Ağustos'ta gerçekleşen zaferlerden biri olarak tarihte yer alıyor. Venediklilerin elindeki Doğu Akdeniz'in en büyük adası olan Kıbrıs, Osmanlılar için coğrafi konumu itibarıyla önem arz ediyordu. Bunun üzerine bir Ağustos bin beş yüz yetmiş bir tarihinde ikinci Selim tarafından fethi istenen Kıbrıs, Lala Mustafa Paşa tarafından fethedildi. Erzurum Kongresi. Öte yandan Kurtuluş Mücadelesi'nde izlenen çizgide önemli ölçüde belirleyici olan Erzurum Kongresi de yirmi üç Temmuz yedi Ağustos tarihlerinde yapıldı. Erzurum Kongresi'nde manda ve himayenin reddedilmesi, ilk kez ulusal bağımsızlığın koşulsuz olarak gerçekleştirilmesine karar verilmesi ve ilk kez milli sınırlardan bahsedilerek Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalandığı anda Türk vatanı olan toprakların parçalanamayacağı gibi önemli maddeler yayımlandı. <clears throat> Sakarya Meydan Muharebesi. Kurtuluş Savaşı'nın dönüm noktası, Türk ordusunun Yunan ordusu ile Sakarya boylarında yaptığı meydan savaşı olan Sakarya Meydan Muharebesi de yine yirmi üç Ağustos'ta başladı. Bu tarihten itibaren gece gündüz aralıksız süren savaşta Mustafa Kemal Paşa yeni bir strateji uygulayarak ordularına hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır. O satıh bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşın kanıyla ıslanmadıkça terk olunamaz emrini verdi. Türk askeri bu emre uyarak vatanını canla başla savundu. Bu amansız mücadele bütün şiddetiyle yirmi iki gün yirmi iki gece sürdü. Bütün cephe boyunca saldırıyı sürdüren Türk ordusu on üç Eylül bin dokuz yüz yirmi birde Sakarya Irmağı'nın doğusundan Yunan kuvvetlerini temizledi. Sakarya Meydan Muharebesi, Türk milletinin savunma durumundan taarruz durumuna geçtiği dönüm noktalarından biri olarak tarihteki yerini aldı.
Büyük Taarruz. Devamında Büyük Taarruz'la düşmanı tamamen yok etmek için hazırlıklar başladı ve bin dokuz yüz yirmi iki yılı Ağustos ayına kadar sürdü. Gazi Mustafa Kemal'in başkumandanlığını yaptığı ordu yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide düşmana saldırdı. otuz Ağustos'a kadar çembere alınan düşman kuvvetleri Dumlupınar'da aldığı darbe sonucu kaçmaya başladı. Bunun üzerine Mustafa Kemal Paşa, "Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri" emrini verdi. Böylelikle Yunan ordusu İzmir'e kadar takip edildi ve dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki tarihinde ise İzmir'den çıkarıldı. Tüm bu zaferler Türk ordusunun başarısı olarak tarihe altın harflerle yazıldı. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. İyi günler.